Hocam ben ilk defa gördüm bunları. <laughs> Çocuklara söylenmemesi gereken sözleri yazmış hocamız ama başta aferin var.
Evet.
E çocuğa aferin demezsek çocuğu nasıl motive edeceğiz?
Vallahi şimdi Alişan,
Bana babam hiç aferin demiyordu ha.
bana da demediler, ne tesadüf, ama şöyle, şimdi aferin onaylama cümlesi gibi gözükse de bravo, harikasın, süper yapıyorsun, müthişsin ama bir süre sonra etkisini kaybediyor.
Hiç demedi.
Çocuğa eğer bu cümleyi kuracaksak böyle bir cümle kurmayacağız. Geçtiği basamaklarla alakalı ona açıklama yaparak cümle kurmak lazım. Ya mesela örneğin e, aferin bir iş yaptı, evde temizlik yaptı, e, annesine yardım etti ya da ne yaptı, misafir geldi ona hoş geldin dedi. Aferin. Aferin yerine e, bana yardımcı olman beni çok mutlu etti gibi bir cümle kurmak çocuğu onaylamak açısından çok daha önemli diye düşünüyoruz. Aferin cümlesi bir süre sonra tesirini yitiriyor. Yok bir şey iyisin. Çocuğa diyoruz ki yok bir şey iyisin.
Çocuk geliyor.
Çocuğun duygusunu geçiştiriyorsun.
Evet.
Çocuğu önemsemiyorsun. Yok bir şey, bir şey düştü, yok bir şeyin yok, iyisin. Değil.
Öyle değil. Bir de şöyle var ya.
Evet.
Yok bir şey, yok bir şey ya, değilsin.
Bir şey yok, iyisin. Halbuki orada ona kocaman kocaman şöyle sıkı sıkı sarılsa, onun acısını veya onun duygusunu hissetse en çok çocuğun istediği davranış o. Ona paramız yetmez diyor bazıları mesela. Öyle deme. O zaman şöyle düşünüyor çocuk. Ya babam para kazanıyor, işte çalışıyor, parasını yönetmeyi bilmiyor. Öyle şöyle de de ki paramızı evimizin diğer bazı ihtiyaçları için ya da senin bazı ihtiyaçların ya da öyle diyecek.
Ne diyeceğiz? Çocuk anlar mı onu?
Ya cümleyi öyle kurması lazım. Yani çocukta o duyguyu oluşturmaması için verilecek mesaj çok önemli Alişan Bey. Çünkü beyin, insan beyni üç tane cümleyi algılamaz. Gereklilik kipiyle kurulan cümleleri melimalı, mema olumsuzluk ekiyle kurulan cümleleri ve emir kipiyle kurulan cümleleri anlamakta beyin zorlanır. Beyne verilen mesaj yani yapmalıyım değil, yapmanı istiyorum. Doğru mesaj budur.
He.
Yani verilecek mesajlara dikkat etmek lazım. Paramız yetmez değil. İşte şunu aldık ama daha sonra mutlaka senin ihtiyaçlarını da yerine getireceğiz. Yabancılarla konuşma.
Yabancılarla konuşma.
Ne kadar yanlış değil mi?
Allah Allah.
Peki polis yabancı değil mi? Asker yabancı değil mi? Yabancılarla konuşma değil. Çocuğa şu, tabii şöyle diyeceğiz.
Tanımadıklarından. He.
Sana zarar verecek birisi olduğu zaman, seni rahatsız edecek bir durumla karşılaştığın zaman oradan uzaklaş diyeceğiz. Yabancı polis de yabancı, yakınımızda olmuyor mu yabancı? Ya, e, özür dilerim, yakınımızdaki kişilerden zarar gelmiyor mu?
Ondan sonra çocuk sadece anneye babaya gidiyor.
En çok oradan geliyor. En çok yakınımızdakilerden geliyor. Son zamanlardaki hikayeleri biliyoruz. Mesela az evvel siz söylediniz. Az evvelki çocuğumuzla ilgili. Yani yabancılarla konuşma değil. Sana zarar verecek bir ortamla ya da cümleyle ya da kişiyle karşılaştığın zaman bu tanıdık veya tanımadık olsun oradan uzaklaş.
Dikkatli ol.
Dikkatli ol. Çocuğa diyorsunuz ki dikkatli ol. Bu ne demek biliyor musunuz? Dikkatli ol aslında olumsuza konsantre ol demek. Olumsuza beyin olumsuza konsantre olduğu için olumlu bir iş yapmakta zorlanıyor. Çocuğa dikkatli ol demeyeceksin. Mesela e, ondan yapmasını istemediğin bir davranış varsa arkadaşlarla konuşurken şunları şunları yapmana e, yapmanı tavsiye ediyorum ya da istiyorum ya da senden bekliyorum ya da dışarıda herhangi bir davranış oluşmasını istiyoruz. Evde herhangi bir onunla ilgili çocuğa mantıklı bir cümle kurmak lazım. Ama az evvelki söylediğim cümlelerden uzak bir şekilde melimalı.
Bunların hepsini Biz herhalde işittik. Ben ve siz arkadaşlarım <laughs> diye tahmin ediyorum.
Evet. Mesela yemeği, yemeği bitirmeyene tatlı yok.
Yemeği bitirmeyene tatlı yok.
Yemek çok, çok kötü bir şey, tatlı çok iyi bir şey. Çocuğu sonra da yemek yemeye oturturum. Hadi çocuğum yemek ye. Yemez. Ye Abi ödül bu değil.
Ama ödül, ufak bir ödül var burada. Bir motive etmez mi?
Ödül, ödül olumsuza konsantre etmemeli çocuğu. Olumluya konsantre etmeli. Biz olumsuza konsantre ediyoruz. Yani yemek çok kötüdür, tatlı çok iyi bir şeydir. Sen yemeği yeme. Ondan sonra çocuklar sofraya oturup yemek.
Bu kaç yaşındaki çocuklardan bahsediyoruz?
Bu genelde ilk altı yaşı ben çok önemsiyorum. İlk altın yıl diyorum ona.
Ha, ilk altı yaş.
İlk altı yıl değil. İlk altın yıl ama ergenlik çağına kadar çocuklarımızın hepsine uygulanabilir. Bırak yardım edeyim. Niye yardım ediyorsun? Bir profesörün hikayesi var, anlatayım hemen burada. Bir profesör çok ünlü bir profesör olmasını annesine bağlıyor. Diyor ki bir gün dolabın kapağını açtım. Dolapta bir süt şişesi vardı. Sütü al, içmek için elimi uzattım fakat düştü. Her taraf süt gölüne döndü. Annem geldi. George, George ne yapmışsın? Her tarafı süt gölüne döndürmüşsün. Ne kadar harika bir göl. Gel seninle bu gölde oynayalım dedi. Oturduk annemle beraber gölde oynamaya başladık.
Ha, biz ne yaptık?
Sonra biliyorsun George, artık bunu temizlememiz lazım. Sünger mi kullanalım, bez mi kullanalım, çekpas mı kullanalım? Çocuk diyor ki sünger kullanalım. Beraber annesiyle temizliyorlar. Sonra orayı temizledikten sonra annesiyle beraber bahçeye geçiyor profesör. Bak diyor, bu kavanoz böyle tutulur. Elleriyle nasıl tutulması gerektiğini öğretiyor ve o çocuk profesör oluyor.
Her şeye bak. Bizde öyle bir olay. Hocam yaşandığı zaman size de <laughs> yaşanmıştır.
Aynen. Yani bırak yardım edeyim değil ya, <laughs> kendi yapsın.
Diye hemen terliği çıkarıp.
Evet.
Evet, yanlış.
Evet, nedir?
Şunları şöyle kısa kısa geçelim.
Sana söylemiştim. Çocukta sürekli suçluluk duygusu uyandırıyor. Çünkü ben öyle istiyorum. Sen öyle istiyorsun. Bu sefer çocukta hiçbir merak duygusu uyanmıyor. Annem öyle istiyor, nasıl olsa yapayım. Babam öyle istiyor, nasıl olsa yapayım. Bu cümleler çocukta herhangi bir merak duygusu.
Şuna katılıyorum. Ayşe senin gibi yapıyor mu?
Ayşe senin gibi yapıyor mu? Kıyaslama inanılmaz kötü.
Başkasıyla kıyaslama. Hep aynısını yapıyorsun, başaramadın ki.
Hep aynısını başa- başaramadın ki abo, o çocuk bir daha hiçbir şeye motive olmaz, hiçbir şey de yapmak istemez. E, şunu yapmazsan şunu yapamazsın. Efendim nedir o? Yemeğini yemezsen televizyonu izleyemezsin. Dersinde çalışmazsan oyun oynayamazsın. Şunu yap.
İyi not almazsan tatile gidemezsin falan.
Bu hem tehdit, hem tehdit hem de bütün yaptığı şeylerden sonra bir ödül beklentisi oluşturuyor. Çok yanlış.
Bak en, en tehlikelisi şu, eğer dediğimi yapmazsan seni sevmem.
Seni sevmem. Abo, çocuğu sevgisizlikle imtihan etmek bu çok yanlış bir şey.
Yok.
Hasta olursan doktor...
Hasta olursan doktorlar iğne yapar.
Bütün çocuklar şeyden korkuyor, doktorlardan ve e, hastanelerden korkuyor.
Doktorumuz burada. <laughs>
Ömür boyu gitmek istemiyor. E, git başımdan. Diyor ki iletişimi koparttı. Anne baba orada çocuğa, ama en önemlisi şu. Kalp içine aldım.
Çok zekisin, çok çalışkansın, çok yeteneklisin.
Bütün anne babalar için çocuklar çok zeki, çok akıllı, çok yetenekli. Ama çocuklara ne olur bunu kullanmasınlar Alişan Bey. Özellikle istirham ediyorum. Ne olur çocuklarınıza çok zekisin, çok harikasın, çok mükemmelsin değil. Çocuğumuza şunu diyelim.
Bunları kesinlikle kullanmıyoruz.